Evet. Tamam, çık şimdi oradan. Bakalım alevlenecek mi? Bekle. İşte onu bir yakın ama.
Meşaleyi yakın.
Yine duman çıkıyor.
Yakın ben ya. Tamam. Tutuştu.
Bir alevlendirelim bakalım. Dumanını bir görelim ne oluyor. Tamam.
Mazotu da alevlendir.
Mazotu da alevlendir. Alevlenebiliyorsa tabii. Alevlenmez. Tamam, sorun yok.
Sorun yok.
Bir görelim, biraz yansın. Bir dereceye bakalım. Kaç derece? 300 küsür dereceler. Tamam.
370,
Tamam. Tamam, gel.
Evet, müdahale.
Oldukça bir alevlendi. Bir müdahale et bakalım.